Şimdi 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 bunları birleştir.
Şu anda siz bize siyasetçi gibi konuşuyorsunuz ama şu anda ben bak üç, elinizi vicdanınıza koyun lütfen.
Ama sen, çocuklar şu, Şubat'ta yok diyor.
Efendim bir daha söylüyorum
Rica ediyorum. Ben soru sormak
Bir dakika.
ama
istiyorum.
Senin elinde mikrofon yok, duymuyorum seni.
burada fazla ücretli öğretmen on iki bine inen ücretli
Şu an şu an siz eğitimcisiniz.
Bir dakika.
öğretmenin on iki bin tane ücretli öğretmenin aslında öğretmenimiz olduğu halde real olarak sınıfa koyma şansımızın olmadığı için Samsun merkezdeki öğretmeni ilçeye vermeye kalktığımızda mahkemeye gidiyor, idari mahkeme eş durumundan geri geliyor.
Köylere veremezsiniz. Şehirdeki oturuyor.
Dolayısıyla oradaki çocuklarımız, bizim temel politikamız şu efendim.
Anladım.
Biz öğretmenimizi öğrencisiyle sınıfta bulunması için az önce ifade edildi, genel müdürüm de
Pardon Sayın Birant.
Anladım.
söyledi.
Hocam
Sayın Birant çok
Görevlendirme
lafı
özür dilerim.
uygulaması adaleti
dolandırmanın bir anlamı yok.
Çok özür dilerim.
zencide, rencide edecek hiçbir
Ben şahsi bir soru sormak istiyorum şurada hocam.
Ya ben, bir
uygulamaya fırsat vermiyor.
Bir iki şey sormak istiyorum.
dakika, tek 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 tek.
Sizce atama olması şart mı?
Mehmet Ali Bey.
Lafı dolandırmak istemiyorum.
Nasıl?
Şu anda Türkiye'de öğretmen ihtiyacı var mı yok mu? Bana hani dolandırılmasını istemiyorum. Şubat'ta şu anda okullarda ücretli öğretmenlik yapıyor.
Efendim Mehmet Ali Bey bakın biz var diyoruz. Ben
Var diyor.
Var.
Var diyor.
değil, Sayın Bakanımız da en üst noktada, bir dakika efendim, yüz
Atamasının, atamanın olması şart mıdır? Bu soru cevap vermenizi istiyorum.
Bir dakika.
yirmi bin öğretmene ihtiyacımız olduğunu söylüyoruz toplamda.
Var.
Neden? Deminki aksaklıklara rağmen, çünkü ilçeye, beldeye gönderimiz. Bunların giderilmesi için de bu kadar sayıda öğretmene ihtiyacımız. Ancak bu ihtiyaçlar siz değerli gençlerin de bildiği gibi imkanlar, bütçe imkanları ve kaynaklar doğrultusunda kullanabiliyor. Devlet az önce ifade edildi.
Bu kadar para veriyor, ben de bu kadar alabiliyorum.
iki bin on iki yılı için, bakın iki bin on iki yılı için toplam yirmi yedi bakanlığın tamamına otuz bin kadro vermişken bunun yirmi binini bize verdi.
Yüzde ellisini.
yirmi bin, on yedi bin öğretmen atadık. Diğer taraftan ilave
Biz çok pardon hemen son soru hemen.
Son soruları alıyorum çünkü sonuna geldik
bütçeden,
Biz biz
programın.
bütçeden çıkan yeni bir düzenlemeyle de kırk bin öğretmen daha
yaptığınız tamam. Yaptığınız
Mehmet Ali Bey, ben
atadık.
çok
bir ekleme yapmam
Bir
Bunu
pardon çok çok özür
gerekiyor.
ekleme yapacak, bir
Mehmet Ali Bey,
dilerim hocam.
dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
özür diliyorum.
evet.
Şimdi bakın, şimdi bir şeyde anlaşırsak iyi olur. Arkadaşlarım bize karşı da bir güven problemi olduğunu hissediyorum. Yani biz rakamları küçülterek gelmiyoruz buraya.
Tabii canım, hayır, niye?
E-okuldan bugünkü aldığım rakam on iki bin üç yüz falan var. Şimdi bakın arkadaşlar öğretmen ihtiyacı var mı diyor. Ben bir örnek vereceğim. Almanca öğretmenliği. Benim şu anda yüz altmış iki tane fazlam var. Coğrafya
Hocam sayısal değerler
Bir dakika, bir
öğretmeni yüz kırk yedi,
zamanımız çok az ama
dakika, bir dakika, bir dakika, bir
bir dakika be, bir dakika
zamanımız
dakika. Dinle, dinle lütfen.
arkadaşlar lütfen, yüz kırk yedi açığım var, fazlam var. Devam ediyorum. İlköğretim matematik altı yüz doksan altı tane fazlalığım var. Norm fazlası. Yani bu ne demek? Eş durumundan gelmiş il ve ilçe emrine bekliyor. Ve ben bu rakamı söylemeyecektim ama burada söylüyorum. Bakın e-okuldan alıyoruz. Rakamlar üzerinde oynama şansım yok. Biz de bu memleketin insanıyız. Kamu adına hizmet ediyoruz. Benim şu anda il ve ilçe emrinde kurumlarda norm fazlası olarak bekleyen kırk sekiz bin öğretmenim var. kırk sekiz bin öğretmenim var Mehmet Ali Bey.
tamam hocam.
on iki bin ücretli öğretmeni çıktığım zaman benim otuz bin tane öğretmenim norm fazlası olarak duruyor.
O bizim sorunumuz değil ama hocam.
Şimdi değerli arkadaşlar
O bizim sorunumuz
Bir
bakın bir dakika, bir dakika, bir
değil.
dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
dakika. Arkadaşlar bak ben sizi çok iyi dinledim.